Allah indinde hayır ve şer yoktur. Şer ve hayır kul indinde vardır. E, Mevlana Hazretleri bunu şöyle açıklıyor. Padişah diyor, e, vazifesi o ülkenin huzur ve mutluluk içinde yaşamasıdır. Bu yüzden de katili cezalandırır, hırsızı cezalandırır. Bu padişah açısından hayırdır, katil açısından ise şerdir. O halde padişah açısından yapılan her iş hayırdır. Çünkü cezalandırdığı insanın güzelleştiğini ve doğru yola girdiğini görür. Anne evladını azarlarken bu azar anne açısından hayırdır, evlat açısından ise çok acı ve şerdir. Evlat anlatırken ne kötü ne yanlış diye anlatır. Anne anlatırken çok şükür çocuğumu doğru yola çeken bir davranışta bulundum diye anlatır. Bu bakış açısından bakarsanız tabii ki bizim yaptığımız yanlışlarda, hatalarda suçumuz var. Fakat bize yapılan hareketlerde mutlaka bir ders vardır. Yapan yaptıran Allah'tır sözünün manası başkalarından gelen hadiselerde Allah'ın parmağını görüp kendi hatalarımızı idrak edebilmektir.